Beşiktaş'a geçiyoruz. Fener'de kalmadı kimse. Beşiktaş'ta kim var? Tammy Abraham.
İyi transfer.
İyi transfer ama yanlış takıma ya.
Bence de ben gitmezdim Abraham'ın yerinde olsam ya.
Maalesef.
Yani Avrupa Ligi önlemesi oynuyorsun. Kartal Kayra, Demir, Demir Ege miydi öyle bir şey?
Demir Ege. Adam önde koşturup duruyor.
Adam önünde koşturuyor. Pas alıyor. Verecek kimse yok. Çok tuhaf.
Yani. Abi,
Yazık oldu Abraham yani. Bence.
Hayır abi bunu e, düşünemiyorlar mı? Planlayamıyorlar mı? Ben onun, onun şeyindeyim yani.
abi düşündüğün gibi olmuyor işte ya.
Mesela Abraham'ın fırsat transferi. Çektin aldın güzel. Orkun gelmek istedi yine fırsat transferi. Çektin aldın güzel. Ya sen bir senedir bu takıma nereye genç bir tane yirmi yaşında Shakhtar'ın sağ kanatı gibi Brezilya'dan çekip alabileceğin oyuncu yok mu ya?
Aldı abi yirmilik Kolombiyalı. Arroyo.
Ha, Rayo var. Ar Arroyo.
Oynatamıyor onu da.
Abi aldın da çıkmıyor seninki öyle. Ali var sesini kapatmana gerek yok artık. Ses gelmiyor arkadan.
Çıkacağını alacaksın abi o zaman. Ya da oynatacağını, oynatabileceğini.
Abi squatları demek ki iyi çalışmıyor.
Ya mesela sende Yusuf Akçiçek yok ya.
Sıkıntı var. Yok abi işte bak e, Yusuf Akçiçek niyetine adamlar işte Demir Ege'leri var. Kartal Kayraları var ama yani
Bence sana bir şey söyleyeyim mi? Bartu, bizim Bartu onlardan daha iyi.
ya bu arada Bartu bence de daha iyi ikisinin. Ya Kartal Kayra fena değil. Geçen sene falan şey nerede oynadı ya? Kayseri'de mi ne oynadı? Full oynadı. Fena değil yani ama Demir Ege falan çok kötü ya.
Ya mesela Gedson'un gideceğini planlaman lazım. Onun yerine mesela bir tane oyuncu bulman lazım.
Yani daha bir hafta önceki ilk Shakhtar maçında iki gol pozisyonuna girdim belki topu topu. Üç gol pozisyonuna gel- girdin. Yani hepsinde Gedson var.
Ya mesela bu Nelson'la Beşiktaş ilgilenmiş. Alamadım.
Ama işte Samuel de alamadı o Samuel'i.
Yani o da belki bir ilaç olacaktı. Svensson'dan iyidir.
Yani bak o
Ya da bugün mesela senin iki tane stoperin var. Biri sakatlansa yerine kim yazacaksın? Necip.
Tay- Tayyip Talha. Necip. İkinci Tayyip Talha Necip. Yok abi. Dediğim gibi Osayi Samuel şu anda son maçta kadrosunda olsaydı Beşiktaş'ın belki en iyi oyuncusu olurdu. Net söylüyorum yani.
Belki.
Yani aynen öyle.
Split var bir kere.
Yani aldı mı geri bindirir çünkü Fener Beşiktaş'ta durağan oynuyor. Herkes yani topu atan bir daha topu almaya pozisyonu aramıyor yani. Atıyor o bir şey yapsın diye bekliyor. Öbürü onu atıyor o bekliyor bir şey yapsın diye. Ama ne yapacağım? Bir daha opsiyon olman lazım. Topu bir daha alman lazım. Vermen lazım. Hiç oynamadı ya Beşiktaş.
Çok kötüydü bilmiyorum. Tammy Abraham bak bakalım göreceğiz Tammy Abraham'ı.
Var genç. Bence Abraham'da hiç sıkıntı olmaz bence. Abraham gol atamıyorsa da Beşiktaş'a yazar. Ben sana o kadar söyleyeyim.
Doğru doğru.
Yani ben
Kanka halı sahada bile top oynarken üç tane topun birini atabilirsin. Hani ikisini kaçırma ihtimalin var yani. Tamam mı?
yani
Ama kaç tane top gidecek de adam hangisini atacak? Bir tane top getir, bir tanesini at Abraham. Öyle bir yok ki, böyle bir şey yok futbolda.
ya atarsa da çok mu yani mucize olur yani o kadarını atarsa.
Ya Osimhen on tane top götür, ikisini atsın, kralsın.
Dayı Osman kaç tane gol pozisyonuna giriyor yani.
İşte dediğim o yani.
Nerelere dağ taşa vurduğu da bir ton top var.
Ama olması gereken o. Vurur abi, forvet kaçırır, atamaz.
İşte maksat önemli maçlarda, önemli anlarda bitirmek abi. Onu atmak içeriye. Dediğim gibi hepsini atmak değil. Hepsini atarsan zaten başka bir şey olursun.
Sen mesela bir atıyorum maçına çıkıyorsun. Bir tane pozisyon geliyor ama kaçırıyor. Ertesi hafta Sivas maçına gidiyor. Bir tane pozisyon geliyor, kaçırıyor. Abraham'ın mod direkt düştü, ben sana söyleyeyim.
Yani aynen öyle.
Gol yok. İki maç sıfır. Üç maç sıfır. Gol yok. E, adamın girdiği bir pozisyon var ama.
Doğru. Abi golcüler gol beklenir.
Ama adam iki gol atsa bir maçta, bir maçta üç gol atsa, bir maçta bir gol atsa açılacak. Beşiktaş'ın o sıkıntıyı çözmesi lazım. O topu oraya kim götürecek? Rashica mı götürecek?
Abi Rashica, Joao Mario, kanatlar, Ernest Muçi oynadı.
Muçi mi götürecek?
Rashica, Joao Mario çok kötüler ya.
Evet, Rafa Silva'ya bakıyor şu an Beşiktaş.
Ben,
Bir şey yok.
Aynen öyle yani böyle kanat oyuncusu olmaz ya.
bence o da pes etmiş. Geçen maçta çok sıkıntı yaşadı o da.
Evet evet abi çok çok kapatıyor ve yani adamlar da biliyor kimleri kapatması gerektiğini.
Orkun'la Rafa'ya bakıyor.
Yani Demir Ege'ye gidip de yani şey yapmıyor ki Demir Ege ne yapacak zaten ya da Karta Gayra. İki tane bakıyorlar ki bunlara sıkıntı çıkarabilecek şu adamlar var. Onlara daha çok baskı uyguluyorlar. Yani oyun çok basitleşiyor. Herkes aynı şeyi yapıyor yani. Taktiği öğrendikten sonra Beşiktaş'ın o iki, iki adamını kapatırsa başka hiç şansı kalmıyor.
Ben o zaman Beşiktaş'ın yerinde Türk Hoca'yla devam ederim. Beş, şu anki Beşiktaş'ın yerinde. Ben, hocada bir
Ya kanka
Bence Türk
sorun yok.
istersen uzaylı getir.
Hocada bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Ama Türk oyun
Bu sene olmaz.
Evet.
Türk hoca olmuş olsa Demir Ege'yi fırçalardı. Daha iyi olmasını sağlardı diye düşünüyorum. Mesela.
Bu sene, bu sene olmaz ama Alem'in dediği gibi.
Kanka istersen Mars'tan getir, değişen bir şey olmaz yani. Hi- Hiçbir şey değişmez.
Bir de şöyle,
Oğlum Sergen Yalçın Gazla takımı şampiyon yaptı ya.
kanka bir de şöyle bir şey var mesela hani
Abi o zamanki rakiplerine bak ama.
Tabii.
Yine Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe vardı işte.
Ya ama kimlerle oynadığına falan bak yani.
Oğlum Osimhen var mıydı Galatasaray'da o zaman?
Ha. Fener'de Jhon Duran var mıydı?
Jhon Duran var mıydı? Şey var mıydı?
Yine vardı ya.
Kanka yani varmıştır da artık makas çok açıldı bence. Fenerbahçe ile Galatasaray çok büyük kadro yapmaya başladı.
Oğlum Galatasaray Ömer Bayram'la falan oynuyordu oğlum forvette falan, ben <laughs> bakıyorum eskiden.
Aynen aynen.
Emre Mor'la oynuyor. Biri, biriyle oynuyor.
Saracchi, Saracchi'miz vardı.
Ömer Bayram'la.
dört altı sıfır oynuyorduk oğlum.
Kenan Yıldız oynuyor. Şimdi.
dört altı sıfır Emre Akbaba, Emre Mor, Saracchi vardı
Heh.
Berkan.
sol bek. Berkan
Berkan.
Heh.
Taylan, Berkan Taylan, Arda, yeni dönmüş Arda Turan.
<laughs>
Takım felaket. Ya, şeye geçelim abi. Orkun.
Yazık etti Orkun kendine, yazık etti.
Abi cidden sen Beşiktaş.
O kariyere yazık etti.
Bak Beşiktaşlısın da şu an değil ya.
Ben olsam gelirdim ya.
Ben gelmezdim abi ya.
Ben gelmezdim.
Bak
Ben hayatta gelmezdim.
Ya Beşiktaş'a gelmez de şu Fener'e gelirdim mesela.
şu an.
Ben Fener, Fenerbahçe var. Şu Fener'e gelirdim.
Tamam, bu Fener'e de gelinmez bence.
Ya kanka Türkiye Ligi'ndeki hiçbir takıma bence gelinmez şu anda. Yani Orkun o kadar top seviyeye çıktı demişken yani Türkiye Ligi ya standartları kötü, antrenmanları belki düşük seviye.
Bence de.
Yani bir daha bence buradan büyük bir takım asla göremez. Bitti artık.
Çok yüksek ihtimal.
Niye? Emre Belözoğlu gitti abi kaç yaşındayken.
Abi Emre Belözoğlu gitti de bir an ne yaptı orada?
Atletico Madrid'e gitti işte.
İnt- yarım dönem altı ay Atletico Madrid yaptı.
Yaptı ama yani.
Ya o altı ay bu da gitsin belki bir de ama Emre Belözoğlu mesela gençliğinde Newcastle'ı vardı, Inter'i vardı. Yani önceden bir gösterdikleri de vardı. Yani Orkun o seviyelere hiç çıkmadı ki. Ya tam çıkacağı seviyelerde Beşiktaş'a geldi.
Aynen öyle.
Şu çıkacağı seviyeydi. Şu an zıplama yapacağı, iyi bir takıma gideceği an şu anda ya da bir sene sonraydı. Beşiktaş'a gelerek bence onu saldı yani.
<laughs> Abi keşke La Liga veya ne bileyim İngiltere'nin düşük takımlarından biri, ne bileyim yani.
Yani. Ya yap abi. Aynen öyle. Yap bir Real Sociedad yap mesela.
Heh, Real Betis, Real Sociedad ya bir, bir şey yap yani.
Heh, yani bunlar sürekli Avrupa sürekli Avrupa'da.
Brighton, Brighton yap, bir şeyler yap.
Heh, heh. Premier Lig hadi tempona yetmedi diyelim ama bence İ- İtalya Ligi veya bir İspanya Ligi yapıp Avrupa'da yarı finaller falan oynayabilirdi yani.
Yazık oldu, yazık.
Bence bence de yazık oldu.
Ya iyi. Şu an Beşiktaş'ta ne yapacak acaba?
Hiçbir şey yapmayacak bence.
<laughs> Ben de çok merak ediyorum.
Kanka çünkü Orkun Orkun şey değil be, bence yani. Al sen bunu bir şeyler yap oyuncusu değil. Direkt Benfica'da da Feyenoord nereden geldi? Feyenoord'dan Benfica yaptı herhalde.
Evet.
Hepsinde takım oyuncusu abi, al ver, iyi pas ver, vur, e, al ver yani.
Tam bir takım oyuncusu.
Bir de yanında kim oynayacak?
İşte o da var. Mesela yetenekli topçu. Bak ben kendimden örnek vereyim. Halı sahada yetenekli topçuyum. Alıyorum veriyorum, ayağım süper yetenekli. Ama bana gelip pas alıp pas vermezsen ben hiçbir şey yapamam.
Doğru.
Hiçbir şey yapamam. Anladın mı? Yani öyle birini geç öbürünü çalım öyle bir şey yok. Ama beni topla beraber koşturursan beni koşarım. O gibi. Çok iyi bir örnek.
Anlıyorum.
Neyse. Onun, ya Orkun'u ona da bakacağız. Şimdi Beşiktaş daha çok transfer yapacak gibi yani yapması lazım. Ondan sonra bir daha bakacağız Beşiktaş'a.
Yapması lazım kesinlikle.
Abi bir de e, Beşiktaş'ın son olarak sol beki Jurasek.
Ben hiç beğenmedim.
Kanka çok kötü.
Yorumsuz.
Yani çok kötü.
İlk değerli.
Yani bak bu kadar kötü olmasa zaten Shakhtar maçı senin en önemli maçlarından biri.
Yok, beğenemedim.
Seni kesip de Emirhan'la oynamaz.
O da tuhaf evet.
Kanka beni transfer etse daha iyi oynarım sol bekte bak. <laughs> Öyle söyleyeyim sana.
Makul. Yani o kadar kötü bence hmm, sıkıntı. Olmadı yani, tutmadı. Bir de oğlum bunlar Benfica ile ne anlaşma falan mı yaptı anasını? Tüm Benficalı oyuncuları alıyorlar. Şimdi Kerem istiyorlar bir de.
Abi Kerem büyük yazık eder kendine. Bence.
Abi geçen sezon kırk golü geçik katkısı var ya.
Kerem Fener diyorlar ya.
Şu an yeni gündemde Fener de çıkmaya başladı.
Kerem Fener de istiyor.
Ne olur olur mu?
Abi Romulo falan diyorlardı Fener'e.
Kanka mesela Fener hazırlık maçında falan oynadığında da bilmiyorum, Fener'e bence olmaz ya Kerem.
Bence de taraftar üç maç kötü gitse hemen ıslıklar.
Kanka yani.
Ya o aidiyet, o barındar.
Evet.
Çünkü Galatasaray'da Fener'e karşı çok şey yaptı ya. Yani mesela Berke Özer istedi Galatasaray'da mesela. Ama olmaz bence Galatasaray'a. O gibi. Bizim Türkiye Ligi'nin böyle sıkıntıları var. Alo.
<laughs> Sen ne diyorsun
Yani
Nereye gitti oğlum bu millet?
konuş.
diyenebilecek bir şey yok ki yani.
Ne bileyim oğlum bu.
Buna değil. <laughs> E, neyse. Tamam abi. E, ondan sonra gelebilme ihtimali olanları konuşalım.
Akşam mı?
Akşam abi maç esnasında Galatasaray Lazio maçını izlerken gene hem yayın açıp hem maçı değerlendirelim ya.
Kaçtaymış? Kaçtaymış?
dokuz galiba.
Vallahi abi oyuna girmezsem gelirim ben. Uyarım yani.
Tamam. Tamam tamam bakarız ya.
Hiç sorun
Maçı izleriz. Şey abi gelebilecekleri konuşalım bir de sizle. Fenerlerle. Asensio niye gelmedi Asensio ya?
Onu alamayacaklar adam.
Asensio aslında evi falan hazırmış. Yavuz Sabuncuoğlu da bunun haberini yaptı zaten. Ama daha iyi bir kanat iddiaları var. Yani son günlerde görmüşsünüzdür belki Rodrigo iddiaları var. Real'den ayrılmak istiyor. City işi olmadı. Osimhen gibi belki bir fırsat transferine dönüşebilir Fenerbahçe.
Abi Rodrigo'yu da biri alır ya.
O zaman
<laughs> Bilmiyorum, Rodrigo Fener almaz bence.
ya Osimhen, o Osimhen için de aynı muhabbet. Çoğu büyük liglerden başlamaya bilmiyorum. Transfer sezonu kapandı mı Premier Lig'de falan ama
Yok daha değil ama bu arada eğer hala takım bulamazsa o zamana kadar o zaman belki daha çok konuşulabilir bu şey fikir. Ama şu an bence çok kuvvetli değildir ya. Yani hiç tercih edeceğini sanmıyorum. Bir de mesela Fener eğer Feyenoord'a yenilir, Şampiyonlar Ligi'nden de düşerse gerçi çok zor.
Feyenoord'u da yeni.
Valla Rodri şampiyon yapar Fener'e ha. Rodrigo.
öyle bir şey olursa alabilir.
Kanka Rodrigo bu arada bence yani o değer istediği değer Real Madrid'de görmüyor. Bence çok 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 üst seviye bir futbolcu.
Yani City'de sırıtmayacak bir oyuncudan bahsediyoruz.
Evet, kesinlikle.
Kanka bence bence çok çok mesela diyelim o kadar gündeme geliyor mesela Leao var hayvan gibi iyi şu bu ondan sonra Vinicius bunlar Rodrigo bunlardan geri değil bence hatta önde bile olabilir.
Aynı seviye. Önde değildir de aynı seviyededir.
Kanka bence bence önde bile olabilir sana bir söyleyeyim mi? Bilmiyorum. Çok yetenekli, seri, hızlı, çabuk, bitiriciliği yani her şey var adamda.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde maç kazanıyor, kazandırıyordu bu adam.
Yani
Buraya Fener'e düşerse ortalık ortalık var ya o zaman kızışır.
Keşke gelsin. Yok mu bizim de bir seksen milyon vermemiz bir oyuncu?
Abi bu arada bence Fenerbahçe de sekseni verebilir ya.
Oğlum para yok diyorlar Fener'de.
Ya kanka
Bitti bitti diyor Aziz Yıldırım.
bulurlar bulurlar parayı ya.
Yani çalacak mı oğlum? Nereden bulacak?
Oğlum sponsor gösteriyorlar. Bir sürü gayrimenkulleri var futbol kulüplerinin onları veriyorlar falan filan. Çıkıyorlar abi işin içinden. Açıklamaya giden borç açıklaması yapıyorlar. Kaç milyar dolarlar? üç yüz milyar dolarlar, öbürü iki yüz elli milyon dolarlar. Gidiyor gene alıyor adam oyuncu.
Borç ödenir ya.
Yani borç. Aynen öyle. Borç yiğidin kamçısıdır abi.
Borç olmadan olmaz. E abi Asensio dedik. Asensio'dan Rodrigo'ya geçtik. Abi Galatasaray'ın bir de kaleci gündemi. Galatasaray Ederson'u istiyor. City Ederson'la ayrılacakmış. Başka bir kaleci düşünüyor.
Ederson iş yapar ya. Uzun top baya güzel atıyor.
otuz bir yaşında.
Osimhen'le iyi kombolanabilir.
Yani kanka geçen sezon galiba beş veya altı asisti var.
Aynen kaleden.
Kötü City bu. Haaland yoktu çoğunda.
Oğlum işte Haaland Osimhen zaten çok yani.
Yani gibi. Mesela şöyle söyleyeyim. Fener'in altı numarasının, Galatasaray'ın altı numarasının, Beşiktaş'ın altı numarasının altı asisti olmayabilir.
<laughs> Doğru.
Ama Ederson'un var. Ve Premier.
Abi Osimhen'le iyi bir combo olur. Gerçekten uzun topu güzel atıyor.
Kanka bu arada Osimhen, Barış ve Sané üçlüsü oynarsa üçü için de çok iyi bir opsiyon. Yani üçü de savunma arkasında çok iyi koşu yapabilir. Topla buluşabilirler bence.
Evet. Oğlum Barış'ı satacaksınız mı lan? Barış'ı satın yani.
Kanka ya bence de Barış'ın gitme şeyleri geldi ama bence satmasak daha iyi.
Vakti geliyor yavaş yavaş.
Ben taraftar olarak ben Barış'ı satılması istemem abi. Çok güçlü oyuncu ya. Yani ha tamam bitiricilik yetenekte sıkıntı çıkarıyor ama yani gel gidi çok iyi, mücadelesi çok iyi, bitiriciliğini gitgide geliştiriyor. Son iki hazırlık maçında üç gol attı. Santfor oynuyor şu anda. Osman daha gelmediği için Santfor oynuyor. Icardi de dönmediği için. Bence bayağı iyi.
Ya ben de çok beğeniyorum da
Ama dediğim gibi birkaç ya birkaç sene daha kalırsa iyi bir yer yapamaz artık.
kanat kanat oyuncusu.
O şeylere geliyor gitgide.
Evet.
Yapacaksa şu aralar yapması lazım bence de.
Yunus da aynı şekilde oğlum. Yunus da çok yetenekli buluyorum ben.
Abi Yunus yetenekli ama Yunus'un e, Barış Alper kadar şey yok, böyle güçlü değil.
Hı.
Gitgide iyi değil, dinamizmi o kadar yüksek değil.
Evet.
Avrupa takımları için yani özellikle Premier Lig şu bu için iyi değil.
Evet.
Bir Leicester City yaptı zaten. Championship'te olmadı. Daha çok böyle İspanya Ligi falan onun için de iyi yerler olabilir.
Olur bakalım ha.
Yunus için.
Evet.